Kaldığımız yerden devam edelim. Serkan Bey'in küçük bir kulübesi ve kulübenin önünde bahçesi vardır. Serkan Bey bahçesine çit çekmek için bahçenin kenarlarına kulübeden itibaren eşit aralıklarda kırk tane direk dikmiş ve bu direkleri numaralandırmıştır. Numarasının pozitif bölen sayısı sekiz ve sekizden fazla olan direkleri de maviye boyamıştır diyor. Buna göre Serkan Bey kaç tane direğini maviye boyamıştır? O halde ne yapmam lazım? birden kırka kadar olan sayıların birkaç tanesini çarpanlarına ayırmam lazım. Bakacağım kaç tanesinde sekiz ve sekizden fazla çarpan vardır. Mesela kime bakalım? yirmiye bakalım. yirmiye bakmak istersem kaça kaç olur? İşte bire yirmi olur. Başka ikiye on olur. Başka kim olacak? dörde beş oldu. Dikkat edin şu an kaç tane için sekiz ve sekizden fazla istiyordum. O halde diyorum ki yirmi olmaz. yirmi dörde bakalım. yirmi dördün çarpanları kimler? bire yirmi dört. Başka ikiye on iki, pardon. Hmm, ters yazdım. Şöyle diyelim. yirmiyi ne yapmıştık? yirmiyi kabul etmemiştik. bire yirmi, ikiye on, dörde beşti. Kaç tane çarpan oldu? altı tane çarpan oldu, doğru mu? Ben peki yirmi dörde bakarsam yirmi dördün çarpanları kimler? bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz. Başka kim olacak? altıya dört, doğru mu? Bakalım. iki, dört, altı, sekiz tane çarpan oldu. E zaten benden sekiz ve sekizden fazlası olsun istiyordu. O halde yirmi dördü ne yapabiliyorum? Alabiliyorum. Başka kime bakalım? Mesela otuza baksak. otuzun çarpanları kimler? İşte bire otuz var. ikiye on beş var. üçe on var. Bir de kim var? altıya beş var, doğru mu? Bakın şimdi iki, dört, altı, sekiz tane çarpanım var. O halde otuzda ne yapabiliyorum? Alabiliyorum. Başka kimin var? Mesela otuz altıya bakayım. otuz altının çarpanları kimler? bire otuz altı, ikiye on sekiz, başka üçe on iki ve dörde dokuz var, doğru mu? <coughs> Sayalım. iki, dört, altı, sekiz tane çarpan oldu, doğru mu? O halde ne yapıyorum? Ben otuz altıyı da alabiliyorum. Peki kırka bakarsam kırkın çarpanları kimler? Bakın şimdi bire kırk, ikiye yirmi, başka kim olacak? dörde on, bir de beşe sekiz oldu, doğru mu? Bakın iki, dört, altı, sekiz tane çarpanı oldu. O halde ne yapabiliyorum? kırkı da alabiliyorum. Ben kırkı da alırsam yirmi dört, otuz, otuz altı ve dördün kaç tane çarpanı varmış? sekiz ve sekizden fazla çarpanı varmış. O halde kaç tane olur diyorum? dört tane olur diyorum. Bir sonraki sorum size ödev olsun. Şimdi diyor ki çarpanları bir, iki, üç, beş, altı, on, on beş, yirmi beş, otuz, elli, yetmiş beş ve yüz elli olan sayı kaçtır diyor. Hatırlayın bir önceki yayınımızda söylemiştim. yüz ellinin çarpanları kimler? Bakın şimdi burada kim var? Büyük olan yüz elli var. En küçüğü kim? bir. O halde yüz elli eşittir bir çarpı yüz elli diyebilir miyim?
Mesela iki var. Kim var burada? yetmiş beş var. O halde aslında yüz elli iki çarpı yetmiş beşe eşit değil mi? Dikkat edin, burada kim var? üçe elli var. Ya da beşe otuz var. Aslında hepsinin ortak çarpanları, katları kim? yüz elli. O halde diyorum ki cevabımız ne olmalı? yüz elli olmalı. Gelelim asal sayılarımıza. Şöyle yapalım. Asal sayılar yalnızca birden ve kendisine bölünebilen sayılar. Birden ve kendisinden başka böleni ne yapmayacak? Olmayacak. Şöyle yapalım. İlk örneğimize başlayalım. Demiş ki üç, dört, beş ve sekiz sayılarından hangileri asaldır demiş. O halde ne yapacağım? Bana verdiği dört sayıyı çarpanlarına ayıracağım. Doğru mu? O halde diyorum ki üç eşittir. üçün çarpanları kimler? bire üç. Başka çarpanı var mı? Yok. Asal sayılar için ne demiştim? bir ve kendisinden başka böleni olmayacak. üç sayısı kime bölünür? bire bölünür. üçe bölünür. Başka böleni var mıdır? Yok mudur? Yoktur. O halde diyorum ki bir, üç sayısı asal bir sayıdır. dört sayısına bakalım. dördün çarpanları kimler? bire dört ve ikiye iki, doğru mu? Bakın şimdi dördün çarpanları bir de olabiliyor, dört de olabiliyor, ikiye iki de olabiliyor. O halde bu çarpanın kendisinden ve birden başka çarpanı var mı? Var. Kim? iki. O halde diyorum ki dört asal bir sayı değildir. beşe bakalım. beşin çarpanları kimler? bir ve beş. O halde diyorum ki beş asal bir sayıdır. Niye? Kendisi ve birden başka çarpanı yok. sekize bakalım. sekizin çarpanları kimler? bire sekiz var, kabul. Başka kim var? ikiye dört de var, doğru mu? Bakın sekizin aslında kaç tane çarpanı var? dört tane çarpanı var. Ama ben ne olmasını istiyorum? Bir kendisi olacak, bir de bir olacak. O halde diyorum ki sekiz asal bir sayı değildir. Tek tek göstermiştim zaten. Gelelim bir diğer uyarımıza. En küçük asal sayımız ikidir. iki dışında tüm asal sayılar tektir. Bu çok önemli bir kural. <coughs> Mesela size öncülü bir şekilde verir. Aralarına ikiyi yazar. Sonra der ki on ikide bir asal sayıdır der. Yanlış. Neden? Çünkü sadece çift olan asal sayımız ikidir. ikiden başka çift asal sayımız yoktur. Diğer bütün asal sayılarımız nedir? Tektir. Şimdi bakın yirmi beş yapraklı bir defterin sayfaları arkalı önlü birden itibaren asal sayılar kullanılmadan asal sayılar atlanıyor ve bu şekilde numaralandırıyormuş. Buna göre defterin son sayfa numarasının rakamları toplamı nedir demiş. Şimdi bunun için tek tek yazmam lazım. O yüzden direkt çözümden gideyim. Şimdi numaralandırma bir ile elli arasındaki asal sayılar kullanılma, kullanılacaktır, doğru mu? Şimdi birden elliye kadar ne yapmam lazım? Kullanmam lazım. O halde diyorum ki elliden itibaren sayıların yerine ne yapacağım? Asal sayılar kullanacağım. yirmi beş yaprak diyorsa önlü arkalı olduğunda kaç tane sayı kullanmam gerekir? elli tane sayı kullanmam gerekir. Şöyle düşünün. <coughs> Ben En küçük asal sayım benim kimdi? iki idi. O halde ikiyi ne yapmayacağım? Kullanmayacağım. elliye kadar numaralandırabiliyordum. O halde elliden sonra ikinci satıra kimi yazmam lazım? Şey, ikinin sayfa yerine kimi yazmam lazım? elli bir yazmam lazım. Doğru mu? üç de bir asal sayı. üçü de yazamıyorum. O halde ne diyeceğim? elli iki. Bakın şimdi bu arada ne vardı? dört vardı. Ben dördü ne yapmış oldum? Bakın şimdi dörtü dördü ne yapmış oldum? dört asal olmadığı için dördü aslında numaralandırmış oldum. O halde elli üçüncü sırada o oldu. Peki beşe ne gelecek? elli dört geldi. E, arada kim var? altı var. altıyı zaten numaralandırmıştım. yediyi numaralandırmadığım için kaç yazdım? elli beş yazdım. yedi, sekiz, dokuz, on asal olmadığı için onları yazmıştım sayfa numaralarıma. on bire neyi yazacağım? elli altıyı yazacağım. on iki var. on ikiye zaten yazmıştım. on üçe kimi yazdım? elli yediyi yazdım. on yediye kimi yazdım? elli sekizi yazdım. on dokuzda bir asal sayı kimi yazmıyorum? on dokuzu yazmadığım için direkt ne yapıyorum? altmışı yazıyorum. Bu şekilde ne yapıyor? Devam ediyor. Dikkat edin. kırk yediye kadar ne yapamıyorum? Ben bu sayılarımı, yani sol tarafta kullanabileceğim sayılarımı kullanmıyorum. O halde aslında en son kimi kullanmış oluyorum? altmış dokuzu kullanmış oluyorum. Zaten rakamları toplamını istiyordu. O da kime eşit oldu? on beşe eşit oldu. <coughs> Gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki aşağıdaki açıklamalardan hangileri doğrudur diye sormuş. Bir asal bir sayıdır. Bir her sayıyla kendi aralarında asaldır ama birin kendisi asal bir sayı değildir. İkinci öncüle bakalım. En küçük asal sayı ikidir. Evet, en küçük ve iki, tek çift olan asal sayım kimdir? ikidir. O halde diyorum ki ikinci öncül doğru oldu. Bakın şimdi gelelim üçüncü öncüle. İki asal sayının toplamı daima asal sayıdır. İki tane asal sayı alalım. Mesela kim olsun? ikiye üç olsun. iki ile üçü topladığımda kaç yapar? beş yapar. beş asal sayı mı? Evet, asal sayı. Bu koşulumu sağladı mı? Sağladı. Ama bakın şimdi eğer siz üç ile beşi toplarsanız üç de bir asal sayı, beş de asal sayı. Kime eşit oldu? sekize eşit oldu. Peki sekiz asal bir sayı mı? Bakalım. sekizin çarpanları kimler? bire sekiz, ikiye dört. Birden ve kendisinden başka ortak çarpanı olmayacaktı. Ama burada kim var? iki ve dört var. O halde diyorum ki sekiz asal bir sayı değil. O halde bu öncülde ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedidir demiş. Evet, iki basamaklı en büyük asal sayımız kim? doksan yedi. O halde bu öncül ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Üç basamaklı en küçük asal sayımız yüz üçtür diyor. Hayır, yüz üç değildir. Kimdir? yüz birdir. O halde diyorum ki dördüncüde ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. Cevaplarım kimler? iki ve dört oldu. Gelelim bir diğer sorumuza. Bakın şimdi A sayısından küçük asal sayıların oluşturduğu küme olarak verilmiş. Diyor ki örneğin mesela eğer üçgenin yanındaki sayı on iki ise on ikiden küçük asal sayıların hepsini ne yapma diyor? Al diyor. Buna göre yetmiş ikinin eleman sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. O halde ne yapmam lazım? yetmiş ikiden küçük olan bütün asal sayılarımı almam lazım. Mesela kimler var? iki, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi yok, yirmi bir yok, yirmi iki yok. Kim var? yirmi üç var. yirmi dört yok, yirmi beş yok, yirmi altı yok, yirmi yedi yok. Kim var? yirmi dokuz var. Doğru mu? otuz yok, otuz bir var. otuz üç yok, otuz iki yok. otuz dört yok, otuz beş yok, otuz altı yok, otuz yedi var. otuz dokuz var mı? Yok. üçe bölünür çünkü. kırk bir var mı? kırk bir var. kırk üç var. kırk beş yok, kırk yedi olabilir. Başka kırk dokuz olabilir mi? dokuz, on üç, kırk dokuz var. Bu şekilde ne yapacak? Devam edecek. Tek tek yazdığınızda kaç tane bulursunuz? yirmi tane bulursunuz. Gelelim bir diğer sorumuza. İki basamaklı A üç sayısı asal sayı olduğuna göre A yerine kaç farklı sayı yazılabilir diyor. Yazıyorum. A'ya üç olmalıymış. Bakın şimdi A kaç olabilir? bir olabilir. Doğru mu? bir olursa kaç olur? on üç olur. on üç asal bir sayı mı? Evet. Çarpımlarında kim var? bir ve on üç var. Başka kim olabilir? yirmi üç olabilir mi? Olabilir. Çünkü çarpımlarında kim var? bir ve yirmi üç var. Başka otuz üç olabilir mi? otuz üçe bakalım. bir çarpı otuz üç. Başka kim var? üç çarpı on bir var, doğru mu? O halde diyorum ki otuz üç olamaz. Peki kırk üç olabilir mi? Olabilir. Neden? Çarpımları kimler? bir ve kırk üç. Başka elli üç olabilir mi? Sanırım olabilir. Rakamlarını topladım sekiz, üçe bölünmüyor. E zaten ikiye de bölünmüyor. elli üç olabilir. altmış üç olabilir mi? Şöyle yapalım. <gasps> Hepsini sildim. Bir daha yazalım. on üç olabilir dedik. yirmi üç olabilir dedik. otuz üç olamaz dedik. kırk üç olabilir dedik. elli üç olabilir dedik. elli üç olabilir dedim. kırk üç olabilir dedim. Şu söylediklerimi yuvarlak içine alayım. altmış üç olabilir mi? altmış üç olamaz. Neden? Bakın üçe bölünüyor. Olmadı. yetmiş üç olabilir mi? Olabilir. Başka kim var? seksen üç olabilir mi? Rakamları toplamından geliyor sanırım. doksan üç olabilir mi? Olamaz. dokuza bölünüyor. Çünkü kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Gelelim bir diğer sorumuza. Asal çarpanlar. Tanım, pozitif bir tam sayının çarpanlarından asal olanlarına bu tam sayının asal çarpanları denir. Bu sayıyı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazarken üslü ifadelerden yararlanırız. Bir sayının asal çarpanlarının ayırma işlemi için iki farklı yöntem kullanılır. Bir ağaç yöntemi kullanıyoruz, bir de algoritma yöntemini kullanıyoruz. Çarpan ağacı yöntemi. Bakın şimdi otuz altıyı ne yapmış? Çarpanlarına ayırmış.
otuz altıyı çarpanlarına ayırdığınızda en küçük asal sayınız kimdi? iki idi. iki ile neyi çarparsanız otuz altı olur? on sekizi. Doğru mu? Yazdım. ikinin çarpanı var mı başka? Yok. iki zaten benim en küçük asal sayımdı, bıraktım. Şimdi ne yapmam lazım? on sekizi çarpanlarına ayırmam lazım. on sekizin çarpanları kimler? ikiye dokuz. Bakın şimdi ikiyi tekrar ne yaparım? Bırakırım. Kim ayrılır çarpanlarına? Yine dokuz ayrılır. Çarpanları kimlerdir? üçe üçtür. Bakın şimdi kimleri kullanmış oldum? iki, iki, üç, üçü kullandım. Kaç tane üç kullandım? iki tane üç kullandım, doğru mu? E kaç tane iki kullandım? iki tane de iki kullandım. O halde diyorum ki ikinin karesi çarpı üçün karesi. Zaten ikinin karesi dört. üçün karesi ne yapıyor? dokuz. Çarptığınız zaman kimi vermeli? Yine çarpanlarına ayırdığınız sayıyı vermeli. Şimdi demiş ki bir şifreleme programının çalışması şu şekildedir. Birinci adım, programa bir sayı giriliyor. Girilen sayı M olsun. Ne olduğunu bilmiyorum. İkinci adım, programa girilen sayıyı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Az önce tek tek ayırdığımız gibi ne yapmamız lazım? Ayırmamız lazım. Üçüncü adım, asal çarpanlarına ayrılmış sayının üstlerini sırasıyla yazarak yeni bir sayı elde ediyoruz. Üstleri X, Y, Z gibi. Dördüncü adım, elde edilen yeni sayıyı tekrar asal çarpanlarına ayırarak üstlerden üçüncü adımdaki gibi tekrar bir sayı elde ediyor ve bu sayı şifre olarak belirleniyor diyor. O halde buna göre programın bin üç yüz elli sayısı girildiğinde elde edilen şifre kaçtır demiş. Bakın şimdi. İlk adımda ben şifre olarak kimi giriyorum? bin üç yüz elliyi giriyorum. Doğru mu? <coughs> Ne yapmam lazım? Tek tek çarpanlarına ayırmam lazım. Çarpanlarına ayırırken neyle başlıyorum? iki ile başlıyorum. Çünkü en küçük asal sayım benim kaç? iki. bin üç yüz elli sayısının çarpanları kimler? ikiye altı yüz yetmiş beş. Bakın tek tek ayırmış. O halde ne yapmam lazım şimdi? altı yüz yetmiş beşi çarpanlarına ayırmam lazım. altı yüz yetmiş beşte iki var mı? Yok. O halde diyorum ki çarpmaya neyle başlarım? üç ile başlarım çarpanlara ayırmaya. üç ile neyi çarparsanız altı yüz yetmiş beş yapar? iki yüz yirmi beşi. Sonra ne yapıyorum? iki yüz yirmi beşi çarpanlarına ayırıyorum. üçe yetmiş beş diyorum. Sonra üçün başka çarpanı var mı? Yok. Tekrar ayırmama gerek yok. O halde ne yaparım? yetmiş beşi tekrar çarpanlarına ayırırım. beşe yirmi beş oldu. yirmi beşin çarpanları kimler? beşe beş. Bakın şimdi ne geldi? Üçüncü adımda bin üç yüz elli yazmak isterseniz ikiden kaç tane var? Bir tane var, yazdım. bir, iki tane üç. iki tane de ne olmalı? beş olmalı, doğru mu? Şöyle düşünün, burası beş değil, kaç olacak? üç olacak. üç çarpı yirmi beşten yetmiş beş gelir. O halde buradan ne geldi? üçün küpü geldi. Buradan ne gelecek? beşin karesi gelecek. O halde elde edilen sayımız kaç oldu? Bakın sadece üstler alıyorum. yüz otuz iki oldu. O halde dördüncü adımda da ne yapacakmışım? Üstlerinden elde ettiğim sayı yani yüz otuz iki yine ne yapacağım? Çarpanlarını ayıracağım. Yine asal çarpanlarını ayırırken neyle başlamam lazım? iki ile başlamam lazım. Diyorum ki iki ile neyi çarparsam yüz otuz iki yapar? altmış altıyı.
iki ile neyi çarparsam altmış altı yapacak? otuz üçü. Sonra ne yapmam lazım? otuz üçü çarpanlara ayırmam lazım. üçü on bir diye yazıyorum. Bakın şimdi ikiden kaç tane oldu? bir, iki tane iki var. Bir tane üç var. Bir tane on bir var. Doğru mu? O halde ne yapıyordum? Elde edilen sayıyı yazabilmek için sadece üstlerini alıyordum. O halde elde edilen sayı da kime eşit oldu? iki yüz on bire eşit oldu. Gelelim bir diğer sorumuza. Bakın şimdi. bir ve ikinci sorular aşağıdaki bilgiye göre çözün diyor. N bir doğal sayı olmak üzere üçgen n, n sayısının asal çarpanlarına ayırmış halinin üstlerinin toplamı. Bu da asal çarpanlarına ayırmış halindeki tabanların toplamıdır diyor. Mesela örneğin yirmi sayısını vermiş. Aslında yirmi sayısının çarpanları kimler? İşte ikiye on. onu ayırırsam ne olacak? ikiye beş diye ayırabilirim. Bakın şimdi bunu yazarken nasıl yazarım? ikinin karesi çarpı beş üzeri bir olarak yazabilirim. Doğru mu? Bakın diyor ki sadece üstleri topla. ikinin karesiydi. Bir de burada beş üzeri bir vardı. Toplarsanız ne yapar? üç. Yani üçgen olduğu zaman sadece ne yapacakmışım? Üstlerini toplayacakmışım. Yuvarlak olunca ne yapacakmışım? Tabanlarını toplayacakmışım. O halde şöyle diyelim. Soru bin iki yüz sayısı kaçtır diye sormuş. Ne yapmam lazım? Tek tek ayırmam lazım. Doğru mu? Ayıralım. Ne olacak? ikiye altı yüz oldu. Ayırdım. Buradan ikiye kaç gelir? iki ile neyi çarparsanız altı yüz yapar? üç yüzü, doğru mu? ikiyi tekrar ayıramıyorum. üç yüz ayırmak istersem kaça kaç olacak? ikiye yüz elli oldu. Bakın şimdi tekrar ikiye ayırabiliyor muyum? Ayıramıyorum. yüz elliyi ayırmak istersem ne yaparım? ikiye yetmiş beş olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. O halde ikiye kadar olan kısmı yazdım. Ben yetmiş beşi yazmak istersem nasıl yazacağım? üç çarpı yirmi beş olarak yazabilirim. Onu da yazdım. En son kim kaldı? yirmi beş kaldı. Doğru mu? yirmi beşi nasıl yazabilirim? beş çarpı beş olarak yazabilirim. Demek ki bin iki yüz kime eşitmiş? Hemen yazıyorum. Bakın ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. iki üzeri dört oldu. Çarpı ikiden dört tane vardı yazdım. üçten kaç tane var? Bir tane var. Onu da yazdım. beşten kaç tane varmış? iki tane varmış. Onu da beşin karesi olarak ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Benden üçgen bin iki yüz kaçtır diyor. Üçgende ben ne yapıyordum? Üstlerini topluyordum. Doğru mu? E, üstleri toplayalım. dört artı bir artı iki. Bu da kime eşit olacak? dört, beş, yediye eşit oldu. Bir diğer soruda ne demiş? üç yüz elliyi istiyor benden. O halde üç yüz elliyi de ne yapmam lazım? Yine çarpanlarına ayırmam lazım. Eğer üç yüz elliyi çarpanlarına ayırırsanız iki çarpı bir şey olarak ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. O halde kime eşit olur? yüz yetmiş beşe mi eşit oldu?
<coughs> Şimdi ikiyi tekrar çarpanlarına ayırabiliyor muyum? Ayıramıyorum. O halde ne yapalım? Bunu çarpanlarına ayıralım. yüz yetmiş beşi ne yapmam lazım? Çarpanlarına ayırmam lazım. Kaça kaç yazabilirim? yedi, sekiz, on iki sanırım üçe bölünüyor. O halde üç çarpı hemen kenarda yapayım. Bakın şimdi üçe böldüm. Kaç kere var? beş kere var. üç kere beş, on beş. Çıkarttım iki, yirmi beş. E tam bölündü mü? Bölünmedi. O halde ne yapmam lazım? üçe bölemiyorum. Kaça böleyim? beşe böleyim direkt. beşe bölersem yüz yetmiş beşi kenarda beşe böldüm. Kaç kere var? üç kere var. üç kere beş, on beş. Çıkarttım yirmi beş. Kaç kere olacak? beş kere olacak. O halde nasıl yazabilirim? beş çarpı otuz beş olarak yazabilirim. Doğru mu? Yazdım. Hemen şurayı sileyim. Devam ediyorum. otuz beşi çarpanlarına ayırsam kaç olacak? beşe yedi oldu. Başka çarpanlara ayırabiliyor muyum? Ayıramıyorum. Şimdi bakın bir öncekine bakarsak yuvarlak olduğu zaman ben ne yapıyordum? Tabanlarını topluyordum. O halde burada da ne yapalım? Tabanlarını toplayalım. Ben üç yüz elliyi yazmak istersem nasıl yazarım? iki üzeri bir çarpı beşten kaç tane var? iki tane var. yediden kaç tane varmış? Bir tane varmış. O halde ne yaparım? Tabanlarımı toplarsam iki artı beş artı yediden kime eşit oldu? on dörde eşit oldu. Evet, bir dahaki dersimizde devam ederiz.